Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Her zamanki gibi Yıldıznamemle karşınızdayım arkadaşlar. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki kimin adına niyet ediyorsanız o isme niyet ederek dinleyebilirsiniz. Diyelim ki anne için dinleyebilirsiniz, oğlunuz için, kızınız için, evladın, torun, torba kendiniz için de olabilir. Ama beni dinlerken böyle bir bugün özellikle anne ismini zikrederek dinleyin arkadaşlar. 3 gün içinde alacağınız güzel bir haber olacak. Çünkü ben niyeti, duaları, okumaları böyle yaptım, alıp kabul ettim diyebilirsiniz, yazarak mühürleyebilirsiniz. Unutmayın, annenizin adını dinleyin. Umarım böyle hayırlısı ve şifası olması dileğiyle, niyetiyle. Hadi bakalım. Anne ismini zikrederek bu videoyu beğenmiş, abone olarak yorum yapmış kişilerin niyetlerine olacak. Şöyle bir açıyorum. Vücudunuzda böyle özellikle ayaklarınızda bir yanma var mı arkadaşlar şu an için? Varsa er var yazın. Yalnız çok büyük bir nazarınız var. Yani suyla içirilmiş bir kötü enerjiniz var. Size suyla içirmişler. Siz aslında yiyecek olarak düşünmüşsünüz ama hiç beklemediğiniz bir taraftan gelmiş, suyla içirilmiş. Yapan kişinin isminin içinde M, U, A, V, I, Z, E, T, Y ve N harfi olabilir arkadaşlar. İsmine, soy ismine bakın. Bir kalabalık var ve bu kalabalığın içinde kendinizi sıkışmış olarak hissediyorsunuz. Çok fazla böyle arada kalmışlıklar var. Bir kişinin böyle gözünün içine bakıyorsunuz ama size çok fazla önem vermiyor. Bunun bu önemsizleştirmesi, sizi ötekileştirmesi sizin canınızı acıtıyor, üzütüyor. Öncelikle burada siz değerli izleyenlerim, bir çocuk olabilir ve bu çocukla bağlantılı olarak şunu belirtmek istiyorum ki bir çocuk arada kalmış, belki boşanma aşamasındaysanız size böyle bir nazar etmeye çalışan bir kişinin enerjisiyle bir dağılmış yuva, iş olabilir. Belki kalbiniz hala, ruhunuz hala bir çocuk gibidir. Bu siz olabilirsiniz ama çok fazla nazar enerjisi almışsınız. Size düşmanlık besleyen bir kişiden. Daha öncesinde maddi bir konudan bazı sıkıntılar yaratmış haneyi, sizi, aileyi size böyle bir sık boğaz etmiş. Maddi konuda bir iyiken bir kötü olabiliyorsunuz. İyi giden bir düzeniniz varken bir bakıyorsunuz her şey allak bullak olmuş. Yani hiçbir şeyin bereketi yok. Ne aşkın, ne sevginin, ne paranın, ne pulun. Böyle hiçbir şeyden tat alamıyorsunuz. Özellikle siz değerli izleyenlerim, çarşamba ve cuma günü bir dua edecekseniz ya da bir ne bileyim bir dilek dileyeceksiniz ya da herhangi bir şey yapacaksanız çarşamba ve cuma günü yapın.
Perşembe günü çamaşırlarınızı yıkayabilirsiniz. Tarçınlı Türk kahvesi için arkadaşlar. Para akışını sağlamak için Perşembe'de bunu yapabilirsiniz. Bir iş dahi olsa sizin böyle çarşamba, cuma uğurlu günleriniz. Şu an beni kim izliyorsa kolektif olduğu için bunu böyle bu uygulamayı bu videoyu izledikten sonra bir gerçekleştirin arkadaşlar. Öyle zamanlar, öyle sıkıntılı süreçlerden geçmişsiniz ki gerçekten kendinizi böyle bir siz değerli izleyenlerim burada biraz böyle açıkçası şunu belirtmek isterim ki burada bir kişinin sizinle uğraşması yüzünden ve çevrenizde, ailenize ve hanenizi göz dikmiş bir kişinin sizinle uğraşması yüzünden hem ceza çekiyorsunuz hem nazar, sakarlık, unutkanlık, dikkat dağınıklığı, odaklanamama, gece uyuyamama gibi bazı problemler yaratmış üzerinizde. Açıkçası bundan kaynaklı işinizde, eşinizle aranızdaki sıkıntılar, bereketsizlikler, maddi manevi artık bir anlaşamamazlık, etrafınızdaki sanki kimse sizi anlamadığını düşünüyorsunuz. Yani hep böyle bir darlanmışsınız. Bu şekilde bazı problemler beraberinde getirmiş. Ama size güzel bir haberim var. Çünkü bunu belirtmek istiyorum ki burada şöyle bir kırmızı kalemle çizmek istiyorum. Böyle bir yıldıznameye baktığım zaman hanenizdeki evlilik, ilişki gerçekten böyle bir zor süreçlerden geçmişsiniz. Çok zor süreçlerden geçmişsiniz. Ama burada böyle aklınızdaki kişi, kalbinizdeki insanın biraz böyle egolu, kendini beğenmiş, hiçbir şeyle mutlu olamayan bir karakter olarak gözüküyor. Daha öncesinde böyle bir 3 tane ya da 4 tane ilişkisi olmuş sizden önce. Bu ilişkisinde siz değerli izleyenlerim bir kişiyi gerçekten çok benimsemiş, belki evlenmiş, boşanmış da olabilir. Ama bunun içinde de bundan hariç kişi olarak da sizde böyle bir gitgelleri var. Aklınızdaki kişinin size bir nefes kadar artık yakın olduğu bir süreçtesiniz. Ve aklınızdaki kişinin kardeşlerinden, abilerinden, ablalarından artık kim varsa hanesinde fayda görememenin başladığı bir süreçte olduğunu ve yalnızlık hissiyatını hissetmeye başladığını ve aynı zamanda kısmet kapılarının onun yüzüne kapandığını görüyorum. Bu yüzden bu kişinin derdi şu aralar sizsiniz, sizinle ilgili, sizinle alakalı yapacağı, planladığı bazı şeyler var. Tabii ki bunu arkadaş çevresinde bir kişiyle düşünüp yapıyor ve ya da yapmak istiyor. Böyle sizinle alakalı yapmak istediği gerçekten Bir şey var, bunu henüz yapmış değil ama aklınızdaki kişi şu aralar size adım atma ihtimali çok yüksek. Çünkü aklınızdaki kişi yaşadığı şeylere karşılık size bir şey vermek istiyor. Gerçekten bunun altında kesinlikle kalmak istemiyor. Gururlu bir kişi. Bu yüzden size bir adım atacağını görüyorum. Ve tabii ki gururlu bir kişi olduğu için de adım atmamış ama adım atacak bir noktada. Çünkü sizi çok düşünmeye, sizi bir nefes kadar artık yakın olmaya başladığı bir dönem, yakınlaşmaya başladığı bir dönem. Şimdi özellikle burada oğlunuz ya da kızınız varsa, evli olanlara belirtiyorum. Oğlunuz ya da kızınız varsa oğlunuzla alakalı daha öncesinde oğlunuzun aksileştiğini, söz dinlememeye başladığını görmüş olabilirsiniz. Ama bu durum değişecek arkadaşlar. Oğlu ve kızı olanlar özellikle biraz daha yumuşamaya gidecek. Oğlunuzdan ve kızınızdan siz değerli izleyenlerim, bu açılımı dinlediğiniz andan itibaren yaklaşık böyle üçlü vadelere kadar 3, 13, 23 gibi süreçlerde kızınızdan ve oğlunuzdan çok büyük bir değişiklik göreceksiniz. Ve göreceğiniz bu fayda oğlunuzun ya da kızınızın özellikle bir adaletle alakalı, adalet işte siz değerli izleyenlerim, adaleti zaten şöyle bir geniş kapsamlı bilirsiniz arkadaşlar. Ya askere gitme olabilir ya da böyle artık böyle size karşı davranışın çok adil davranmadığını düşünerek böyle bir adil davranması gerektiğini de anlayabilir. Hatta böyle mesleğiyle alakalı bu şekilde bir maddi güçlenme, maddi bereketlenme hane içerisinde geliyor arkadaşlar. Hayırlısıyla inşallah. Bakın siz değerli izleyenlerim, hanenizin önünde, evinizin arkasında sizin hakkınızda gıybet eden ve gıybet etmeye başlamış alameti sihir olanın, siz değerli izleyenlerim, alameti sihir olanın sihir işlemi, yani büyü işlemiyle hane içerisinde zamanında yapılmış ve bununla beraber ne olursa olsun sizi yıkamamışlar. Yani işlem yapılmış, büyü yapılmış, nazara dahi getirilmişsiniz ama sizin haneniz bir türlü yıkamamışlar, yapamamışlar, bunu becerememişler. Böyle dirliğiniz, birliğiniz, evinizde böyle artık öyle bir süreçtesiniz ki gerçekten Çok insanın hayatınızdan çıkarmış olduğunuz bir süreç ve çok insandan şüphe ettiğiniz bir dönem. Tabii ki bu şüpheci döneminizde sizde böyle bir kararsızlık gördüm. Yani ister istemez bir kararsızlık var. Bu çok normal bir şey. Çünkü gerçekten çok zor dönemler atlatmış ve hala bunun etkisi altında kaldığınızı görüyorum. Ve buna rağmen bir şeylere karşılık dinlenmeye başladığınız bir süreç açıkçası. Yani kendiniz de bunu hissediyorsunuz. Hala bir şeyler yapabilirim. Hala bir umut var gözüyle bazı şeyleri artık bakmaya başladığınız bir süreç. Bu yüzden bu dönem sizi ilişkinizdeki kişiyi getirecek. Yani böyle düşünmenizle bir adım atmanız ilişkinizdeki kişiyi size geri getiriyor. Çünkü sizin son zamanlarda ilişkinizdeki kişiyle alakalı paylaştığınız bir şey bu kişinin zoruna gitmiş ya da vicdanını daha size karşı eksik hissetmiş. Geri gelecek, adım atacak, bir şeyler açıklayacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde belirtebilirim. Aynı zamanda işle alakalı, kariyerle alakalı eğer böyle oğlunuz, kızınız varsa bunlarla ilgili çok fayda göreceksiniz. Eğer ki daha hayır benim oğlum ya da kızım yok derseniz de bunu siz kendiniz yapacaksınız. Ticaretle alakalı çok farklı bir iş. Daha önce yapmadığınız, daha önce girmediğiniz, tecrübe etmediğiniz bir iş olacak. Bu yüzden zaten sizin de çok dikkatinizi çekecek, daha önce yapmadığınız için çok böyle araştırmacı olacaksınız bir anda o işe. Haberiniz olsun. Böyle de güzel bir haberiniz var arkadaşlar. Ama dediğim gibi özellikle evlenmiş ve boşanma aşamasında olan kişilere seslenmek istiyorum. Ve bu kararları alırken arkadaşlar çok ama çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Bununla bağlantılı olarak çok iyi düşünürseniz sizin hayrınıza ve yararınıza olacak. Çünkü sizin evinizin içerisinde daha öncesinde böyle yağ tarzında ya da böyle sarı leke olabilir. Aynı zamanda böyle bir iple bağlanmış ipli iğne bulabilirsiniz, muska bulabilirsiniz. Bunu özellikle ya yatak odasında arkadaşlar ya da böyle bir ceket tarzı şeylerin içinde de bulabilirsiniz. Gizlenmiş olabilir. Bu şekilde bir etki var hanenizde. Asıl karşı tarafın sizden soğumasının, sizden uzaklaşmasının sebebi maalesef bir işlem. Bunu da belirtmiş olalım.
Burada bakalım. Şimdi siz değerli izleyenlerim şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bakın genel olarak düşmanlarınız uzakta aramayın. Düşmanlarınız hala var ve yakınınızda, uzakta değil. Ve siz böyle bir düşmanlarınız akraba özellikle çevresinden geldiğini ve bunu daha çok baba tarafından olduğunu belirtebilirim. Yani size karşı çekememezlik var. Ve hepsi bir anda toplanıp böyle arkanızdan laf dedikodu yapabilirler. Hatta bunu böyle bir konuşmak için böyle bir araya da geliyorlar. Böyle bir aradalar. Böyle bir durum içerisinde olduğunuzu görüyorum. Tabii ki bu durum sizi şu anda hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Çünkü siz önünüze baktığınız bir süreçtesiniz. Bu yüzden bunların zoruna giden hala bir şey var. Bunu da belirtmiş olalım. Arkadaş çevrenizde böyle S, M, R, T, F, F, E de olabilir arkadaşlar. Bir fikir var. U, N de olabilir. Sizinle alakalı söyleyecekleri, belirtecekleri bir şey var. Bu sizin çok hoşunuza gidecek. Öyle bir hoşunuza gidiyor ki bu verdikleri haber müjde gibi bir şey diyeyim arkadaşlar. Ve aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle alakalı onun o insanlar bulup söylediği ya da söylettirdiği bir şey olacak. Yani aklınızdaki kişi aslında ilk başta utanarak size adım atmaya çalışacak ve bunun işi böyle bir kişi araya sokarak yapacak. Çünkü bir kişi böyle henüz gelmeye hazır bir kişi değil. Bir tekrar tekrar bunu yapmaya başladığı bir süreç olacak. Yani siz de arkadaşlar siz de bunun müjdelerini almaya başlayacaksınız. İşte buna da hazırlıklı olun. Ve şunu belirtmek istiyorum siz değerli izleyenlerim. Genellikle böyle ufak yaşlarda siz değerli izleyenlerim aldığınız bir kötü enerji var. Bu kötü enerjiyi bir türlü üzerinizden atamamışsınız. Belki böyle bir ölümden döndünüz, belki böyle bir sıkıntıya girdiniz ufak yaştayken arkadaşlar. Böyle bir haneden biri de olabilir. Çok büyük böyle bir sınanmış, yaşadığı bir şey var arkadaşlar. Bu da yapılan bir işlemle bağlantılı. Yapılan bir işlem arkadaşlar. Siz hangi yaşta olursanız olun arkadaşlar, size de sirayet etmiş. Belki işinizde sıkıntılar, tıkanmalar varsa bu da sizi böyle bir darlıyor. Daha öncesine kadar böyle İlişkide maddi manevi böyle bir sıkıntı yaratmış. Siz böyle bir patlama, öfke patlaması, sinir, ilişkide tamam evet bu dediğiniz kişinin size karşı soğuması, sizden uzaklaşması ya da sizi artık istememesi gibi bazı şeylere çok fazla görmüş, şahit olmuşsunuz. Yani ilişkide ya siz birini beğenmiyorsunuz ya da sizin sevdiğiniz sizi sevmiyor. Böyle bir en çok böyle zorun peşinde koşmayı tercih ediyorsunuz arkadaşlar. Yani bu aslında böyle bir sıkıntı, sizin kendinize olan bir çekim gücünüz. Hep böyle bir mutlu olmak istiyorum deyip hep böyle sıkıntılarla boğuşuyorsunuz. Ve bu dediğim gibi böyle bir size çocuk yaşlarda gelen bir etkinin sirayet etmesi diyebilirim. Kısmetiniz kapanmış olabilir. Daha öncesinde babanız annenizin kapatmaya çalışmışlar kısmetini. Allah Rabbim ıslah etsin arkadaşlar. Nasıl arınabilirim diyorsanız sorabilirsiniz yorumlarda. İlişkisi olmayanlar, kısmetinin kapalı olduğunu düşünen izleyenlerim, şunu belirtmek istiyorum ki daha öncesinde bir yere giderken, bir yerden gelirken bir insanla karşılaşıyorsunuz. Yani siz değerli izleyenlerim, burada böyle bir insan, böyle bir kişinin sizinle alakalı cesaret edemediği ve bununla alakalı olarak da adım atamadığı bir süreçte olduğunu görüyorum. Yani böyle cesaretsiz kendini böyle bir köşeye geçirmiş. Belki bu yakınlarınızda, iş yerinizde de olabilir. Böyle ikiniz birbirinize belki bakıyorsunuz, belki kesişiyorsunuz, bir şeyler oluyor aranızda ama sanki böyle bir engel var ve bu engel bu kişinin ya bir ilişkisi olabilir ya da sizin bir ilişkiniz olabilir. Bu şekilde bir engel. Ama bu insan size adım atmak istiyor ve sizinle alakalı yasak bir şey var sanki onunla karşı. Yani bu yüzden böyle bir adım atamıyor. Yani kendisini geri çekiyor. Yani adım atsa atar. Böyle bir kişi uzaktan uzağa bekliyor, yanaşamıyor, size adım atmak istiyor. Birbirinizi sürekli görüyorsunuz. Çünkü o kişinin var olduğunu hala biliyorsunuz. Bu yüzden bu kişiyle bir tanışma fırsatı yakalayacaksınız. Bu kişinin siz değerli izleyenlerim sessiz, sakin, kendisini bilen, kendisini çok iyi anlatabilen, heyecanlıyken böyle eli ayağı birbirine dolaşan bir insan olacak ki sizi gördüğü zaman da bu heyecanı görebiliyorsunuz onda. Yani illa böyle bir heyecan sarıyor bu kişide. Ne yapacağını da unutuyor olabilir. Böyle bir karakter var. İnşallah böyle Siz değerli izleyenlerim, bu konuyla alakalı da yorum yapacağım durumlar var. En çok dikkat etmeniz gereken de en sonunda yok diyebilecek kadar az. Çünkü şu anda böyle bir yenilenme dönemindesiniz. Bir kendinizi geliştirme dönemindesiniz. Bu yüzden etrafınızdaki kişiler size dokunamıyor. Yani bir kişi size dokunsa o kişiyi yakacağınızı biliyor. O yüzden düşmanlarınız dahi şu an size dokunamıyor, gelemiyorlar, adım atamıyorlar size karşı. Biraz böyle bir aslında artık böyle size zarar verenlerinin az çok böyle biliyorsunuz. Yanlarında öyle konuşmalar yapıyorsunuz ki yapacakları varsa da böyle niyetlerinde var ama böyle bir türlü gerçekleştiremiyorlar. Siz buna fırsat vermiyorsunuz. Konuşmanız gerekenle konuşuyorsunuz, konuşmamanız gerekenle de konuşmuyorsunuz. En güzel o davranışı sergiliyorsunuz aslında. Çünkü sizi üzen, sizi demoralize eden, canınızı sıkan, ağlatan kişiler artık böyle arkanıza almayı öğrenmişsiniz. Haziran ayının ortalarında, Temmuz'un başlarında arkadaşlar bir kişiye daha bir resti çekeceksiniz. Bir mesafe koyacaksınız. Her şekilde kendinizden uzaklaştıracaksınız. Bu bir bayan olarak gözüküyor arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Varsa benden bir isteğiniz her zamanki yaptığınız gibi yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar ne yaparsanız yapın. 3 kanalım var. Hangi kanal aktifse diyelim ki Hanzade ile Yıldızname, Hanzade ile Fal, Hanzade ile olan kanalımız. Hangisi mesela aktifse videolar yükleniyor ediliyor ya. O kanala ne yazıyorsanız hepsi patır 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 önüme düşüyor. Yani her mesajı ileti olarak alıyorum. Yani YouTube'dan bana ulaşmak sanki WhatsApp'tan mesaj yazılır ya, birden ulaşılır ya. Aynı öyle, rahat olsun içiniz. Ha mesajlara böyle anda cevap vermiyor olabilirim. Topluyorum çünkü mesela günlük 300-400 mesaj geliyor. Orada istenilen durumlara göre de topluluk kısmında yardımcı olmaya çalışıyorum. Tek isteği varsa, gerçekten ihtiyacının olduğunu düşünüyorsam zaten yorumlar kısmında hemen ona ulaşıp ne yapması gerektiğini söylüyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.